Bu videoyu Dan Ariely'nin Akıl Dışı Ama Öngörülebilir kitabındaki beklentilerin etkisi bölümünden hazırladım. Din, politika veya spor, konunun ne olduğu fark etmez. İki kişi aynı olaya bakıp nasıl tam tersi görüşleri ısrarla savunabilirler? Bakış açısı dediğinizi duyar gibiyim. E, Ariely ve ekibi de bizimle aynı soruyu merak etmişler ve sormuşlar. Peki daha önceki izlenimlerimiz bakış açımızı nasıl gölgelendiriyor? Bununla ilgili bir deney hazırlamışlar. Şimdi bunu inceleyeceğiz. M I T'de öğrencilerin eğer birkaç soruyu cevaplarlarsa bedava kahve alabilecekleri bir kafe açıyorlar. Haliyle upuzun kuyruklar oluşuyor. Bu da Marmara'nın final haftalarındaki çorba kuyruklarını hatırlattı bana. Öğrencileri kahveyi aldıktan sonra süt, krema, şeker gibi alışıldık. Bir de karanfil, Hindistan cevizi, kırmızı biber gibi alışılmadık ürünlerin olduğu, çeşnilerin olduğu bir masaya yönlendiriyorlar. İstedikleri çeşnileri ekledikten sonra öğrencilere bir anket yöneltiliyor. Anketin soruları da şu şekilde. Kahveyi ne kadar beğendiniz? Kafeteryada gelecekte bu kahvenin sunulmasını ister misiniz? Ve kahveye vereceğiniz azami ücret nedir? Bazen gümüş kaşıklar, zarif cam ve metal kaplar kullanılıyor. Bazense Marmara Simit'teki gibi strafor, bardaklar, üstüne de kırmızı keçeli kalemle çeşnilerin ismi yazılıyor. Sunum etkisine göre evet bir şeyler değişiyor ama sandığınız gibi o tuhaf çeşnilerden yine kimse kahvesine katmıyor. Değişim şu noktada gerçekleşiyor. Seçeneklerin sunuluş biçimi değiştikçe insanların kahveye teklif ettikleri ücret yükseliyor ve kafeteryada servis edilmesini daha çok istemeye başlıyorlar. Yani bir bakıma ortam güzelleştikçe kahvenin tadı da güzelleşiyor. Dan Ariely bu noktada soruyor. Peki bu etkiler ne kadar şiddetli? Sadece düşüncelerimizi mi değiştirirler yoksa deneyimin fizyolojisini de mi değiştirirler? Aslında beklentiler hayatımızın her alanını etkiliyorlar. Kitapta yemekle ilgili pek çok deneye değinse de sadece olayın yemekle ilgili olmadığını da üzerine basıyor. Yeni çıkmış bir filme arkadaşınızı davet ederken filme gelen iyi yorumlardan bahsederseniz filmden alacağı hazzı arttırabilirsiniz. Pazarlamacıların bu videoyu kıs kıs gülerek izlediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. En başında bir şeyin iyi olacağına inandığımızda iyi, kötü olacağına inandığımızda kötü oluyor. Hashtag good vibes. Hashtag only good vibes. Hashtag positive vibes. Arkadaş ortamında yeni tanışacağınız bir kişi hakkında onunla görüşmeden iyi yorumlar alırsanız kişiye sempatiniz artıyor. Ya da tam tersine kötü yorumlar zinciri kişiye karşı sizi ön yargılı hale getiriyor. Yani beklentiler kalıp yargılara şekil verirler.
Beyin her yeni durumda işleme en baştan başlamaz. Önceden gördüğünü, deneyimlediğini shortcut olarak kullanır. Beynin yaptığı karmaşık olayları ve ortamları en az çabayla anlamaya çalışmak. Bölümün sonundaki şu kısım benim çok hoşuma gitmişti. Beklentiler, gürültülü bir odadaki bir konuşmayı, kelimeler sağa sola kaybolsa bile anlamlandırmamızı, cep telefonlarımızdaki metin mesajlarını, kelimelerin bazıları karışık olsa bile okuyabilmemizi sağlarlar. Zaman zaman aptal görünmemize yol açmakla birlikte aynı zamanda çok güçlü ve yararlıdırlar. Ariely, sorunlara yapılan kişisel yatırım arttıkça olgular konusunda uzlaşma yeteneğinin gitgide azaldığını söyler. Bunun örneği şu olabilir. Yetişkin bir insan olarak çocukluğunuzdan beri tuttuğunuz takımla ilgili objektif olamazsınız ve tartışmalarda hiçbir zaman bu şekilde davranamazsınız. Tartışmaları çözmek içinse önerdiği yöntem şu. Tarafsız ve duygusallıktan uzak şekilde olaylara yaklaşamadığımız her durumda en azından hepimizin ön yargılı olduğunu kabul ederek masaya oturmak. Kendi bakış açısına tutsak, gerçeğe gözü kısmen kapalı bizler içinse şöyle bir öneride bulunarak bölümü bitiriyor Ariely. Bir tarafın sözünü kabul etmek ne kadar zor olsa da artık bunun farkında olduğumuza göre en azından deneyebiliriz. Ben bu videoyu Mevlana'nın şu dizeleriyle bitirmek istiyorum. Zannetmeden önce öğren, yargılamadan önce anla, yaralamadan önce hisset, konuşmadan önce düşün. Benim sizlere bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer siz de kitabı okuduysanız yorumlarda buluşalım diyorum ve hepinizi öpüyorum.